Gönül Dağı yeni bölümde neler olacak? Selma babasının divane olduğunu öğrenecek mi? Sefer hapishaneden kurtulabilecek mi? Hepsi bu videoda. Videomuzu geçmeden önce Gönül Dağı dizisi hiçbir zaman bitmesin, final yapmasın diyenler aşağıdan videomuza like atıp kanalımıza abone olsun. Bakalım kaç kişi görmek istiyorum. Hadi uzatmadan videomuza geçelim. Selma gün geçtikçe artık babasının divane olduğunu öğrenmeye başlayacaktır. Ama divane bu konuda Selma'ya yardımcı olmak istemez. Çünkü bu vakitten sonra kızının da üzülmesini istemeyecektir. Durum böyle olsa da Selma bu çabasından asla vazgeçmeyecektir. Köylülerden geçmişi araştırmaya başlar. Selma'nın babasını bulması bir anda gerçekleşmeyecektir. Basit gibi görünen bu sahne bir hayli uzun olacaktır diye düşünüyorum. Erkan Sefer'e yaşattıkları için çok pişmandır. Bu yüzden bu pişmanlığını altında kalmak istemez. Karakola gidip bütün doğruları anlatacaktır. Erkan bütün doğruları anlattıktan sonra bu olay bir de şahit lazımdır. Taner bu konuda olay günü jandarmaya haber eden kişiyi bulmak için yola koyulur. İhbar eden kişi bulduktan sonra Sefer için artık işler daha da kolay bir hale gelecektir. Bu bölümden sonra Erkan artık geçmiş bölümdeki hareketlerinden vazgeçecektir. Ramazan bir altın uğruna kaçırılmıştır. Asuman bu konuda artık gün geçtikçe aşırı korkmaya başlar. Bu durumu babasına bildirince babası tereddüt etmeden Ramazan'ın kaçtığını söyler. Ama asıl sorun bu değildir. Asuman Ramazan'ı kaçırıldığını öğrenince olayın rengi değişecektir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.